Yar üstüne yar seveni kurşun alamadı.
Çektin mi bir şeyler?
Biraz.
Çekmeyen gelin mi var?
Koymuş kazakların arasına dili.
Payasçıdaki cesarete de bak. Bir kere gördüğün eve hemen mektup koy. Resmen camlardan çamur akıyor, çamur. Bütün atmosferin kiri buraya dolmuş. Hoplama Pakize, otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe. Arada cam var, ekranlarınızın ayarıyla oynamayın.
Temizlik Benim İşim yeni bölümüyle yarın Fox'ta.